Stüdyomuzda sadece Suzan Kuru'nun babası Erdoğan Kuru var. İzzet ve Suzan e, stüdyoda yoklar. Neden? E, çift biliyorsunuz ki e, nikah istiyoruz dedi. Hatta Suzan e, ben bu nikahın kıyılmasını istiyorum dedi. Ama dün yayında konuşulan tüm o konular biraz önce ekrana geldi. Çocuğun dilendirilmesi vesaire, bu konulardan sonra İzzet ve Suzan e, programı terk ettiler. O ana dair görüntüler de var, onları da getireceğiz ekrana. Giderken kızınız size baba ben gidiyorum hadi kalk gidelim dedi mi?
Hiçbir şeyden haberim yok. Sabah duydum. Hiçbir şeyden haberim yok. Yattı bunların evlenmeyeceğini ben baştan beri burada.
Şimdi nikahtan mı kaçtılar?
Bilmiyorum ben. Hiç bilmiyorum. Bak inan ki beni
Ya bu nikahın kıyılmasını Suzan istiyordu, İzzet istemiyordu. Çünkü çok isteksiz.
siz hatta açıkladığınızda testi İzzet Nahan kafa böyleydi. Buradan baktığında Suzan acayip sevindi. Bak onun sevinmesine inan ki ben de çok sevindim.
Hı hı.
İçimden olaraktan. Aferin kızım benim. Oraya bakıyorum dikkatli gelen böyle surat. Çünkü başkasından ilgisi var bu çocuğun. Bak başkasının dedim ya burada bunlar gelir. Bunların ikisinde de
Nikahtan mı kaçtılar yani? Nikahtan mı kaçtılar?
bana göre nikahtan kaçtı. Kızı kandırdı. Kandırdı orada yaparız deyip kandırdı götürdü bu. Şimdi ablam ben e, Suzan burada çok yalan şeyler söyledi. Beni Erdemir'de beni yok.
Yo, doğruları söyledi.
Beni Ereğli'de çok kişi tanır. Ereğli birbirini çok iyi tanır. Yani insanlar İstanbul'a benzemez yani. Bir yere oturduğunda
Ama şu bir gerçek ki sizi orada tanıyanlar Suzan'ın e, dilencilik yaptığını biliyor.
doğru. Bak ben onu doğruladım sana.
Çocukla dilendiğini biliyor.
Da, ha, nasıl doğrulayayım ben sana söyleyeyim. Suzan e, benim hanımın akrabalarından geziyordu. Ben bin kere söyledim. Beni dinlemedi hiç abla ya. Çocuğu eşim dedi ya çocuğu bırakıp da gidiyor bir değil. O çocuğu büyüten eşim benim ya. Biziz ya benim ya. Eşimle beraberiz. Ben bebeği çok seviyorum. Onu özlüyorum. Hala da bak yemek yerken böyle gidiyorum otelden mesela çıkıyorum dışarıda yemek yiyorum. Yerken gözyaşı döküyorum. Çünkü kızım da geliyor, bebek de geliyor aklıma. Bütün çocuklarım da geliyor.
Dünkü gidiş anlarını bir ekrana getirebilir miyiz? Nasıl ayrıldılar? Ne diye gittiler?
Yani
Var mı görüntüler?
bunların ikisi
Esra abla bize yardımcı olmadı o kadar. Tamam nikah oldu olalım diyor, şey olalım diyor.
Evet, nikah oldu, şey oldu.
Biz hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece evimize gidiyoruz.
Biz hiçbir şey istemiyoruz. Ben orada çalıştığımı iddia ediyorum.
Yok.
Bağıra bağıra söylemeye çalışıyorum. Bir şey demiyor.
Tamam sosyaller de gelebilir, çocuğuma bakar, benim hayatımı da araştırabilir.
Gelebilir, bakabilirler.
Yok nikah olmayacağız abi.
Yok, burada olmayacağız.
Oğlum o kadar hazırlık yaptık. Yok yok abi hayır.
Hayır.
Esra ablaya burada kanıt veriyorum. Bana daha diyor ki kanıtı görüyorsun sen ya çocuklar.
Ha, bana da diyor ki ben sürekli dilendirildim diyorum. Babam dilendirdi diyorum. Dilenmeyeceksin diyor.
Sosyalde gelsin evime baksın.
Sosyal de gelsin.
Caner nerede? Ee, Esra abla bize yardımcı olmadı. Bir cümlenin başını duyamadığım için hangi konuda yardımcı olmadım? İki, e, ben hep dileniyorum dedim diyor. Ee, Esra abla dönüp diyor ki dilenmeyeceksin. Şimdi buradan benden beklediğin cevap nedir? Bir, baban seni dilendiremez. İki, sen çocuğunu kucağına alıp kend dilenemezsin. Ee, ve dilenerek hayatınızı kazanamazsınız. Bu zaten kabul edilecek bir şey değil. Bu sizin mesleğiniz olmuş. Benim en büyük öfkem zaten bu. Ee, yayından ayrılmanızın sebebi ee, nikah mı, başka bir şey mi, yoksa dün Çakır'ın söylediği İzzet'le ilgili yapmış olduğu suçlar mı? Ben niye gittiğinizi çok anlamadım.
Ya o çocuğun Zonguldak'larda.
Ama rahatsız olduğunuz şeyin Aile Bakanlığı'na yapmış olduğum çağrı olduğunu biliyorsunuz. Ve gerçekten de söylüyorum, dokuz aylık bir bebek şu anda İzzet'in ailesinin yanında. Gerekli incelemeler yapılsın. Ee, anne çocuğu dilendiriyorsa e, bu denetimler yapıldığında mutlaka orada bir rapor ve bir karar çıkacaktır. O karar doğrultusunda çocukla ilgili en iyi ve en doğru, en sağlıklı karar alınacaktır. Ama siz niye buradan ayrıldınız ve ben size hangi konuda yardımcı olmadım? Caner nerede? Onu bana bir söyler misiniz? Ben çünkü duymadım, yani duydunuz mu? Esra abla bize yardımcı olmadı diyor. Bilen var mı ekip arkadaşlarımdan?
Ben de öyle duydum.
He?
Ben de öyle duydum. Şimdi duydum duydum ben Esra abla bize yardımcı olmadı diyor.
Evet, Esra abla yardımcı olmadı. Şimdi İzzet, dün Suzan yayına çıktığında ben e, evlenelim, velayeti İzzet'e vereceğim dedi.
Esra. Heh.
İzzet bu nikahın kıyılmasını istemiyordu.
Dedi.
E, İzzet'in hayatında kız arkadaşı vardı, bu Yonca Gül isimli kişi. Ondan, e, ondan da bir korkusu ve bir çekincesi var. E, siz bu şekilde hayatınızı sürdürdüğünüz e, sürece hem kendinize hem de dünyaya getirdiğiniz çocuklara çok büyük zararlar vereceksiniz. Sadece bunun farkında değilsiniz. Bunu söyleyebilirim. Ben yapılması gereken en doğru şeyi yaptım. Çocuğun soy bağını belirledim.
Evet doğru.
Nüfus kağıdını çıkarttırdım.
Evet.
Baba nüfusunda tanıdı.
Evet.
Olmayan bir şeyi gerçekleştirdik. Bu benim için en önemlisidir. Ha, bu saatten sonrası artık sizin.
Evet doğru. Ben senden üç tane şey isteyeceğim şimdi.
Buyurun. Nedir?
İlk işim ne olursa olsun Esina'yı inanılmaz seviyorum. Eşimi, çocuklarımı, o çocuğu kurtaralım. Yurda kurtaralım.
Kurtarılmada nereye gitmeli çocuk? Nerede kalmalı?
Devlete teslim etmek istiyorum.
Yurda alınmalı.
Bir, evet, alınmasını istiyorum.
Neden yurda alınmalı? dokuz aylık bebek.
Onlar onu iyi yetiştiremezler. Bu yılın yetiştiremezler.
İzzet'in ailesi mi?
Evet. Bir şey daha isteyeceğim.
Esinay devlete geçtiği vakitte benim bir tane kazanılmış bir davam var. İsmini açıklamayacağım. Sonra yayından sonra söyleyeceğim. Bu dava kazanılmış dava. Fakat süre uzun. Süresi uzun. Avukat Bey belki anlamıştır onu. Benim de, ne demek istediğimi anlamıştır.
Hanım,
Anlayamadım.
İş yani iş mahkemesinde davayı kazandım.
İş dava, bir tazminat mı alacaksınız?
Süresi uzun değil. Dava bir yere duruyor. Yalnız aç aç.
O davanızla Suzan'ın ve torununuzun ne alakası var?
Ha ha süresi uzun.
Orayı düşünüyorum da onu anlayamadım.
Bu çocuk bak bak ha ha ha.
Para mı yani? Ben öyle anladım.
Bu çocuk devlete geçtiği vakitte o onu davada bana yardımcı olduğum vakitte gideceğim. Önce on milyar bir para yatıracağım hesabına.
Ben sizin iş davalarınıza karışamam, asla da böyle konulara girmem.
Tamam. Ha, tamam. İş davası değil bu. Bu tamam bak dava değil.
Sizin süreciniz devam ediyorsa aldığınızda parayı çocuğun hesabına yatırırsınız.
Ben bu çocuğun tam o önemli değil. Ha, önemli değil. Bu çocuğu yurda verirsen ha.
Songül Hanım telefon hattında. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Songül Hanım sizin eşiniz.
Eşim eşim.
Evet.
Yani Suzan'ın üvey annesi.
Evet.
Dün sizi duyup dinleyemedim.
Evet.
E, çünkü e, Suzan gerçekten böyle inanılmaz kelimeler, cümleler söyledi.
Olsun abla, biz alışkınız o lafları dinlemeye.
Peki ama şunu iddia etti. Siz çocuğa bakamadınız. Sen çocuğu düşürmüşsün.
Evet.
Sen çocuğa e, çok kötü bakmışsın.
Evet.
Çocuk uyuz olmuş. Hepsi senin suçun dedi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok kişi oraya bağlanmak istiyor. Çok arkadaşlarım.
Hı hı. Hı hı.
Gel Ereğli beni tanı. Bakın sana ne diyecekler. Benim hakkımdan, Bayan Suzan'ın hakkından.
Suzan kaç yaşından beri dile, dileniyor?
E, Dileli derken
Kaç?
alırdı. Eşim ona her şeyini alıyordu. Neyle kaçtı oradan onlar? İzzet baştan beri nikahı kabul etmedi ki abla. İzzet sizi suçluyor.
Bütün akrabalarımla beni suçladı ya.
Ben İzzet konusuna gelmeden önce biraz önce Erdoğan Bey dedi ki e, Suzan dedi eşimin dedi, yani sizin akrabalarınızla beraber vakit geçirdiği için bu dilenciliği yapıyor dedi.
Ben ne cevap vereceğim şimdi insanlara?
Aslında bir tarafta sizi ve akrabalarınızı da suçluyor.
Benim akrabalarımdan kimse dilenmiyor ki. E, İzzet'in e, halasının kızı. Benim de abimin gelini.
Anladım. Peki sizce niye gitti Suzan'la İzzet?
Vallahi abla biz canlı yayına abimle bağlanınca her şey açığa verince kaçtılar.
Aslında Suzan e, dün yayında gerçekle yüzleşti. Çünkü İzzet ona bir şeyler, bakın bu konuları bilmez, kendince e, velayeti sana veriyorum lafını söyledi birden hiçbir şey yokken. Ama hayatının şokunu yaşadı Suzan.
Evet.
E, ben şokunu anlatabilir miyim?
Ben onu... Bakın beyefendi çünkü dedi ki ben bu evliliği yapacağım ama seni Hı. sevdiğim için falan değil. Bu bir zorunluluk gibi dedi.
Çocuğu sevdiği için.
Baktı ki iş daha e, resmi nikaha doğru gidiyor. E, Suzan'ı kandırarak beyefendi buradan götürdü. Ben e, İzzet Bey'in ailesine seslenmek istiyorum. Kızım, torunum diyen o insanlar bu nikahın yapılmaması noktasındaki kararları nedir?
Valla onları kendilerine sor avukat hanım. Benimle işleri yok.
Yani çok çocuğu sahipleniyorlardı. Bunu da söyleyeyim buradan. Eğer sahipleniyorlarsa bu çocuk daha hala evlilik dışı
Sahiplenmesi gerekir. Ben akrabalarıma
Ben bir
dünyaya gelen bir
ne cevap vereceğim
şey sor.
çocuktur.
Esra abla?
Oradan eşim konuşmadı.
Velayet hakkı Suzan'dadır.
Ayşe.
Eşim beni dinlesin. Benim eşime de iki çift lafım var.
Buyurun.
Eşim dinlesin beni. E, eşime onca kızı hakaretler ettim. Onun kızı e, kaynanasına küfür etti.
Hı hı. Hı hı.
Eşi üstüne yürümezse tane benim kocam orada duruyor.
Ha yani kızın sana hakaret etti. Sen niye oradan ay- buradan ayrılmadın dedin.
Hı.
Evet. Niye gelmiyor evine?
Niye?
<clears throat>
Niye evden şey eve dönmemişsin? Kızın sana hakaret edince burayı niye terk edip gitmemişsin?
Ne bileyim ben bir gün onları yayında biliyorum ben onları. Ben öyle biliyorum. Ben gittiğine haberim yok ki onların ya.
Hayır, o ilk hakaretleri ederken de.
Ha.
Ben şimdi şöyle e, Esra abla.
Aysun.
Söyle.
Beni dinliyor mu? Eşimi biraz kulaklarında sorun var.
Yok, kulakları iyi duyuyor. Ya duyması gerekeni duyuyor en azından.
Ya. Ben şimdi eşime geleni mi duyuyoruz ama? Ya benim kızım bana önce kal. Suzan asla benim evime giremez. Ben bunu eşime de söylüyorum.
Hı hı.
Eşim beni duysun.
Hı hı.
Şimdi şimdi bu işi nasıl çözüyoruz işte?
Suzan asla benim evime giremez.
Akrabalar var, dayılarım var, yeğenlerim var.
Bu saatten sonra diyor Suzan bu kapıdan içeri giremez diyor.
Kötüledikçe. Şimdi bak.
Buyurun.
Heh, şimdi soru yattı, onu anlatacaktım. Şimdi eşim öyle. Yeğenlerim öyle. Amcam çocukları, dayım çocukları, bunlar bir sürü bana hesap soracaklar. Bu kız niye seni kötüledi? Niye bu kadar düşük düşük gösterdi? Niye bu kadar bağırdı, çağırdı? Şimdi ne cevap vereceğim değil. Öyle düşünüyorum. Ne yapmam gerekir? Bu evlattır.
Ama buraya geldiğinde de karşı tarafı kötülemişti.
Sokağa da atsan almak zorundasın.
Suzan'ın tavrını bence onu tanıyanlar anlar. Suzan buraya geldiğinde İzzet Bey'i ve İzzet Bey'in ailesini kötülemişti.
Ha, İzzet Bey'in ailesinin yerinde olsam Suzan'ı tutarım.
Sonra sizi kötüledi ama
Bak.
Tutarım derken?
Doğru mu abla?
İzzet de, ha, İzzet de dedi ki ben seni sevmiyorum.
Doğru mu yani? Esra Hanım, bunu demek istiyorum. Yani bu kadar bizi kötüledi, bu kadar öbür tarafı daha çok tuttu. Öbür tarafta Suzan'ı tutması lazım. Evladını bir sevmesi lazım.
Hayır, önce orayı kötüledi, sonra orayla dengeyi kurdu, şimdi oraya dönmesi lazım.
Doğru mu? Ha, ha, tabii.
Bilemiyorum valla, karınız diyor ki geldikten sonra Suzan diyor bir daha bu kapıdan içeri giremez. Ee, bu arada nikah hazırlıkları yaptık. Şimdi e, bunu aslında yayında dün yayınlayacaktım da tabii bu kadar kavga çıkınca yayınlayamadım. Ee, damat düğüne mi gidiyor cenazeye mi? Siz karar verin. Buyurun.
Oh be! Biz eşimle barıştık. Nikahımızı bekliyoruz.
Bu da oturdu vallahi. Ha.
Yok, vücut güzel.
İzzet konuş Allah aşkına, için daralmasın ha. Aa. Bak şimdi harikasın anneciğim yalnız. Hadi. Bu. Tamam mı Ali? Tamam. Bence de bu. Çok güzel oldu. Bak bakayım bir daha şöyle boydan bir çek. Bedeni var mı? Tamam. Bunu mu beğendin? Ya hadi bakalım. Hadi bir deneyelim. Tamam.
Bu arada bu e, nikahın kıyılmaması aslında bizim beklediğimiz bir sondu. Yine her zamanki gibi e, yanılmadık. Bu hazırlıklar yapıldı. E, ama İzzet bu nikahda niçin oturacaktı? Çocukla ilgili haklara erişebilmek için. Onun dışında e, bence bir süre Suzan'ı idare ediyordu veya da biz böyle olduğunu düşünüyoruz. Siz de muradınıza erdiniz. Nikah asla kıyılsın istemiyordunuz.
İstemiyordum derken adam adam değil ki nasıl isteyeyim yani. İkisinin evliliği sürmeyeceğini bir.
Vallahi adam adam değil derken onun yanına kaçtığında adam olup olmadığını sorgulasaydınız.
Ama ben ben buraya geldiğimde ne dedim?
Çocuk olmasına engel olsaydınız.
Bu dedim olmaz. Bunlar ayrılacaklar. Bu nikah yapamaz bunlar dedim.
Erdoğan Bey, siz nikahtan kaçıyorsunuz.
Biliyordum onu yapmayacağını. Or test yaptırdın.
Bağlayıcılıktan kaçıyorsunuz ama
Burada kız uçtu. O baktım adam böyle ya. Sen gerçi anladın onu. Biliyorum anladığını.
Erdoğan Beyciğim siz şunu anlamıyorsunuz. Bu kız bu çocuğun yanına ilk kaçtığında siz oraya gitme zahmetinde bile bulunmuyorsunuz. Size biri diyor ki bunlar iyi insanlardır, iyi ailedir diyor, üstünü kapatıyorsunuz.
Evet.
Sonra bunlar şehir şehir geziyor, Ankara, Eskişehir dilencilik yapıyorlar.
Geldiler.
Hayatlarını öyle sürdürüyorlar ve bir çocuk oluyor.
Ben gitme dedim Suzan'a.
Sizin karşı olduğunuz şey tek nikah.
Anlamaya bir ablam. Beni dinlemeye görüyorsun burada halini. Dinlemiyor işte ne yapayım ya.
Dinliyorum ben.
E on dokuz yaşında yani ya o, abla ya on dokuz yaşında. on dokuz yaşındaki kişi ne yapamaz? Çocuk doğurabilir mi?
Şunu kabul etmiyorsunuz.
Evet.
Size göre doğuramaz. Yani on dokuz yaşında.
Yani.
on dokuz yaşında ya nikah masasına mı oturur? Nikah masasına gelene kadar bin tane dini nikahlı çocuklar var dünyada.
Diyorum işte. Ya ben bunu kaç sefer psikolojiye iletemedim ya. İletiyorum, gitmek istedim.
Bakın Suzan'ı koruyamadığınız gibi küçük bebeği de koruyamıyorsunuz.
Ne olursun yalvardım ya, elinden çektim gitmedi ya.
Her iki tarafta da bu aynı şekilde.
Çok uğraştım abla ben ona. Ben çok uğraştım. Ben babalık görevini yaptım ona da.
Bak oraya gitmiş İzzet'in yanında, İzzet de kabul etti dün bunu. En e, beni acıtan, ben ihtiyacım olduğu zaman dilenirim diyor. Ben seni nereden bileceğim ne zaman ihtiyacın olup olmayacağını. Genç, boylu postlu delikanlısın. Benim Esra abla ihtiyacım vardı o zaman. Çalışmıyordum. Siz parasızlık ne demek olduğunu bilmezsiniz. Ben o zaman dilendik diyor. Kabul ediyor. Kızınız yanınıza geliyor diyor ki kucağımda bebekle ben dilendim diyor. Yani burada da dilencilik var, orada da dilencilik var.
Yok canım ya. Şimdi
Ama bunu dilenme eylemini sanki ekonomik şeyle e, ispat etmeye çalışıyorsunuz.
Ne kadar
Ama ortada bir bebek var.
anlamadım.
O bebek de dilenmede sizin menfaatiniz olmayacak.
Birilerinin yanına... Tamam.
ne kadar masumca söyleniyor.
Akbat Bey öyle bak.
İhtiyacım vardı.
Bak öyle aslında o dilenmiyor. O burada senin yanında oturuyor ya. Sen beni tanıyorsun değil mi? Bu Ereğli halkı birbirini tanıdığı için öbürleri dileniyor.
Hayatım es Ankara'da Ankaralı onu tanıyor mu?
E dilenci kişi yanında oturuyor.
Ankaralı onu tanıyor muydu dilenirken? Ankara'dakiler tanıyor muydu?
Hayır.
Tanımıyordu.
Bilmiyorum.
Orada apart parasını, İzzet'in alkol parasını yapıyordu.
Bak.
Eskişehir'dekiler tanıyorlar mıydı?
Bir tek Eskişehir'de öğrendim. Bir tek Eskişehir'de öğrendim.
Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bir kafeye gittiğinde biri Suzan'a para verip yanına çekmeye çalışıyorsa o daha tehlikeli.
Tabii ki tehlikeli.
Daha tehlikeli.
Tehlikeli. Doğru.
Telefon hattında bir ihbarcımız var. Alo.
Alo Esra Hanım, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben sizi ilk defa arıyorum. Sizi çok seviyorum. Fazla vaktinizi almayacağım.
Sağ olun.
Hızlı hızlı konuşacağım.
Tabii nereden arıyorsunuz?
Ee, o sizin o sizin güzel yüreğinizi, güzel saatinizi oradaki insanlar almasınlar.
İhbar kiminle ilgili?
Bugün ben çarşıya indim. Ee, Zonguldak merkezde suratı da gülüyordu. Asla evladı için orada çırpınan bir Suzan yoktu. Site dolmuş durağının orada. Battaniyenin bir ucu yerde, bir ucu yukarıda, bebeğin üstünde yüzü gülüyordu. Yine dileniyordu. Hani bebeğini zorla dilendiriyorlardı. Kendisini zorla dilendiriyorlar. Ne- Neden size yalan konuşuyorlar ya? Sizin vaktinizi almasınlar yani.
Bu sabah Zonguldak'ta konum da veriyorsunuz.
Bugün öğlen, bugün öğlen, bugün öğlen Esra Hanım.
Gene bebekle beraber dileniyordu.
Aynen öyle ve gülüyordu. Yemin ederim gülüyordu. Bak ben e, nasıl diyeyim, ilk defa size bağlanıyorum. Çocuk benim kırmızı çizgimdir. Dayanamadım, sizi ilk defa aradım ama o güzel sesinizi de duydum. Sizi çok seviyorum.
Sağ olun. Yani ihbarınız benim için çok önemli.
Evet.
Bu zaten bu e, ihtiyaç değil, bu bir alışkanlık.
Bu kolaycılık ve bir meslek haline gelmiş.
Laf kalabalığı yapıyorlar. Ee, laf kalabalığı yapıyorlar Esra Hanım.
En tehlikeli boyutu bu.
Yemin ederim bugün yüzü gülerek bebeği kucağını, bebeğinin de yarısının üstü açıktı. Battaniyenin bir ucu yerde bir ucu yukarıda. Site dolmuş durağının orada e, dileniyordu bu Suzan. Sizin vaktinizi al, sizin vaktinizi almasınlar.
Ya bu arada
Tamam mı? Sizin güzel duygularınızı zamanınızı almasınlar.
vallahi bu vakti alın. Sizlerden de bir ricam, Zonguldaklı seyircilerime de bir ricada bulunuyorum. Suzan'ı, bebeği dilenirken görenler bir fotoğraf karesiyle lütfen ihbar hattına atsınlar. Biz de gerekli kurumlara, yerlere atalım. Bakın belki de o çocuğun hayatını kurtarırız.
Söyleyeyim. Ee, ben e, yanından geçtim böyle onun.
Hı hı.
Geçerken hatta hemen tanıdım. Başka bayana dedim ki aa dedim bu dedim Esra Hanım'a çıkan dedim e, Suzan değil mi dedim.
Hı hı.
E, çocukla dedi evet dedi o dedi. Hatta bir başka bayana da söyledim böyle rahatsız oldum.
Hı hı.
Evet gülüyordu yani o Suzan'ın ağlamalarına falan hiçbir şeye inanmayın. Sizin güzel vaktinizi almasınlar.
Peki, teşekkür ediyorum ihbarınız için de, sağ olun, var olun. Biraz önceki söylediğimde yeniliyorum. Yani görenler bu hani bir fotoğraf karesi alıp kurumlara ilettiğimizde çocuğun hayatını kurtarabiliriz. Teşekkür ediyorum ihbar için de.
Ben ona akşam ben ona akşam para bıraktım. Para burada bizi görev iki yüz lira çıkarttım cebimde iki yüz lira.
Kaç para?
Yani Zonguldak'a gideceğinden bilmiyordum. Haberim yok. Gene yok.
Hı hı. Baba bana para ver dedi.
Dedik ha gidin yemek yesin dedi. Çıkarın böyle bizim görevlilerden bir tanesini iki yüz lira verdim.
Bir kere burada yemek parası ödenmiyor. Şimdi mesela burada yemek parası ödenmiyor. Hani burada konaklama, yemek, ne bileyim çocuklarla ilgili ihtiyaçlarla ilgili bizim ekip arkadaşlarımız bu konuda, yani prodüksiyonum, prodüksiyonum bu anlamda hani o ihtiyaçları karşılıyor.
Böyle biliyorum. Yok. Belki dışarı çıkar dedim yani dışarı. Evet yemek evet yemek yiyoruz yani veriyorlar.
Hayır hayır ama hani bir yemek parası verdin dedin, o yemek parası olmuyor.
Ben dışarı çıkar da ha dışarı dışarı çıkar da belki bir kola mola içer bir şeyler içerler dedim. iki yüz lira para bıraktım. Görevlilere verdim. Onu veriven dedim yani.
Ha, parayı da gönderdin ama gittiler.
Gittiler işte görüyorsun bak. Yine Zonguldak'taymış. Hep
Sen de rahatladın onlar gidince.
hayır hiç.
Rahatladın.
Ya içim rahat değil. Vallahi değil billahi.
İçin huzursuz.
Neden de rahat? Mutsuzum. Neden mutsuz oldum? Şimdi hepten mutsuz oldum. Bak eşim mi dedi?
Evet.
Daha ben onu eve sokmam dedi. Şimdi ben buradan gittikten.
Sen şimdi arada kaldın. Arada kaldın.
Niye?
Yani bir tarafta eşinin söylediği, bir tarafta Suzan'ın söylediği.
Ha. E bir taraftan Suzan'ın bana attıkları iftiralar. Bak. Ben Ereğli'ye gittiğimde bizim bir yerimiz var. Bak.
Erdoğan Bey, kızına git dilen demesen bile dilendiği parayı getirip sana verdiğinde kabul ediyorsan bitti.
Bak. Benim çok zoruma gidiyor işte. Ben her zaman para veririm. Bak Ereğli'den seni esnaf ara. Bak esnaflar arattıracağım.
Hı hı.
Yüzde doksan bir gün arattıracağım. Benim on tane tanıdığım esnaf var.
Peki bu kadar esnaf seni arayıp da senin kızın sokakta dileniyor demiyor muydu sana?
Abla oğlu bir iki kişi dedi git beni anlamıyordu. Bak kızım dedim bana böyle böyle söylüyorlar. Yarın bir gün başım ağrıyacak. Yok diyor beni tak abla hiç anlamıyor. Çok aksi ya bak iyi, iyi biraz da iyidir. Bak kötü bir şey yoktur. Şimdi bu öyle derdi bak.
Söyle.
Mesela e, benim e, akrabalarıma teyze, dayı, benim gençlerime Kayınçolarım hanımına teyze dayı diyordu.
Hı hı.
Ya düşünüyordum lan dedim bak bunun ne teyzesi var. Bizden başka kimsesi yok derdim.
Ee?
Hanımla ikimiz konuşuyorduk. Yani bu da annesini bilmiyor. Anne tarafını.
Ay bir de anneyle ilgili bir sürü çalışmalar yapmıştım.
Bak. Annesini bilmiyor.
Neyse bana kalsın.
Dayıları bilmiyor. Dayılarını bilmiyor. Teyzelerini bilmiyor.
Tamam, hiçbiri bunun gerekçesi ve bahanesi değil. Yalnız bu programda şunu da gördüm. Mesela kızınız dileniyor ama saygı duyuyorsunuz mesela. E, müdahale edemiyorsunuz. Ya bak paralarsın ya. Her şeyi yaparsın. Tedavi ettirirsin değil mi? Ne yapayım, saygı duyuyordum. Peki Erdoğan Bey, teşekkür ederim. Siz de eşinizin yanına uğurlayalım. Tamam. Siz de eşinizin yanına uğurlarız. Ee, biz yarın görüşürüz sevgili seyirciler, Allah nasip ederse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.